Evet, güne Skoda'yla biraz önce tekerini değiştirdiğimiz araç şehir dışından geldi abimiz. Kalorifer yönlendirme yapmıyor şu an. Örnek veriyorum, camı alıyoruz. Camdan kesinlikle üfleme yapmıyor. İşte yüze alıyoruz. Yüzden de kesinlikle üfleme yapmıyor. Zaten şöyle çevireyim. Yüze üfleseydi buradan şu an şu bizim astığımız Skoda kokusu hareket ederdi. Hiçbir hareket yok. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Şu an sadece ayakta kalmış. Ayaktan üflüyor. Şimdi yönlendirme motorunu değiştireceğiz. Bunun içinde torpido göğsünü komple sökülecek demişler. Böyle bir şeye gerek yok. Biz torpido göğsünü komple sökmeden bunun değişimini yapıyoruz. Evet, arızamızı yaptık. Motoru değiştirdik. Şu an buradan da üfleme yapıyor. Şöyle baktığınız zaman şöyle yönlendireyim. Görüyorsunuz. Önceden üfleme yapmıyordu buradan. Şimdi cama veriyorum mesela. Bunu kapattı. Cama geçti şu an. Camdan üfleme yapıyor. Cam ayağa ya da ayağa veriyorum. Şu an ayağa geçti. Gayet güzel üfleme yapıyor. Tabii cihazla da biz arızayı sildik. Önce cihazla bakıyoruz. Arıza var mı yok mu? Sonra değişimi yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle arızanız olursa komple torpido göğsü sökülecek falan diyorlarmış. Şöyle bir şey yaptırmayın. Arayın, yardımcı oluruz.